İstanbul'un ihtişamlı gösterişi çok güzeldi. Fakat trafik her ülkede olduğu gibi aynıydı. En güzel metroydu. İstediğin yere gidebiliyordun. Trafik olmadan. Lale'de Leo ve Burak ile indik. Kapalı çarşının içlerinde gezintiye çıktık. İstediğimiz güzergahta ilerliyorduk. Çok kalabalık, kapalı çarşının tarihini anlatan rehber anlattıkça geçmişi yaşar olduk. Sokak, dükkan, hanlar, karışık ve büyük ticari merkezini buraya getiren Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet Han yapmıştır. Kuyumcuların çok olduğu bir yer olmasına rağmen Kazım'ın dükkanını çok kolay bulduk. Dükkanın içerisine girdiğimizde iki görevli vardı. Buyur ederek bize ikramda bulundular. Kazım işlerinden dolayı daha gelmemişti. Ne zaman geleceğini sorduğumuzda bir saati bulur dediler. Kazım bir saat sonra gelmişti. Saçları uzun, jöleliydi. Uzun boylu, fizikliydi. Esmer tenliydi. Boyu benim boyumu aşıyordu. Güzel giyimli, kendisine bakmasını iyi biliyordu. Bizi görünce kendini toparladı. Bize doğru geldi. Tokalaşarak bize ofisine çağırdı. Ofisinde güzel güzel tablolar asılıydı. Masası özel oyulmuş, kendini tanıtan ve dükkanın reklam broşürleri vardı. Kartını uzatarak bu benim kartım, sizlerde bulunsun dedi. Üçümüze de kendi kartlarından verdi. Gelir gelmez hemen neden kartını verdi anlamadık. Hemen konuya girmek için sıkıldıksa bir türlü konuya giremedik. Bize Kazım çok güzel kahvaltı söylemişti. Oysa ki karnımız açtı. Ofis masasını boşaltarak envai çeşit kahvaltılar hazırlamıştı görevlilere. Kahvaltı yapmaya başladık. Karşımdaki duvarda asılı olan kentlerin ortasına bakan bu bayan, renkli binaların arasında bakan bayan, tabloya doğru yaklaştım. Dikkatlice inceledim. Kazım'a dönerek bu tablonun aynısını İngiltere'de kütüphanesinde gördüm. Hangisi orijinal acaba? Ve bu tablo bize neyi anlatıyor?